Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadın orgazmını ve sihirli dünyasını, sihirli gücünü konuşacağız. Kadın bedeninin en büyüleyici sırlarından birine dalıyoruz: kadın orgazmı. Bugün sunumda kadın orgazmı yalnızca bir cinsel haz değil, aynı zamanda nörobiyolojik, immünolojik, psikolojik, nörojinekolojik boyutlarıyla sağlık üzerine çok yönlü etkilerini ele alacağım. Peki neden sihirli diyorum? Çünkü orgazm sadece zevk değildir. Kadın bedeninde hormonlardan bağışıklığa, ruh sağlığından ilişki bağlarına kadar birçok alanda mucizevi etkiler yaratır. Bu videoda hem literatürü hem klinik deneyimlerimi konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Orgazm beyinde nörobiyolojik olarak aslında bir kimyasal dans diyebiliriz. Orgazm sırasında beynin limbik sisteminde, hipotalamusunda, prefrontal korteks bölgelerinde aktivasyon olduğu fonksiyonel MR çalışmalarında gösterildi. Orgazm esnasında özellikle nükleus accumbens ve insula'da yoğun aktivite saptanmış. Bunu 2011 çalışmasında görebiliyoruz. Komisura ve Whipple'ın fonksiyonel MR çalışmaları kadın orgazm olurken beyninde hem duyusal hem de limbik bölgelerin aktive olduğunu gösteriyor. Salgılanan o nörokimyasallar neler? Dopamin. Dopamin ödül ve motivasyondan sorumlu. Oksitosin bağlanma ve stres azaltmadan sorumlu. Endorfin ağrı kesici etkili. Prolaktin o refrakter dönem dediğimiz orgazm sonrası çözülme döneminin düzenlenmesinden sorumlu. Orgazm aynı zamanda ağrıyı da azaltabilir mi? Kulağınıza ezoterik gelebilir. Oysa konu sinir sistemi, hormonal sistem, pelvik taban üçgeninde olduğu için biyolojik bir yanıtı olarak adet sancısını, migreni, hatta kronik ağrıların hafifletilmesinde orgazmın rolünü araştırmacılar çalışmışlar. Orgazm sırasında işte o salgılanan endorfinler ve oksitosin ağrı eşiğini, ağrı algısını düşürüyor. 2013 yılında yapılan bir anket çalışmasında migreni olan kadınların %60'ı orgazm sonrası baş ağrısının azaldığını bildirmişler. Pelvik sinir uyarısıyla spinal seviyede ağrı inhibisyonu tetiklenir. Bu ne demek oluyor? Şimdi 2005 yılında yapılan çalışmada klitoral ve vajinal uyarımın ağrı eşiğini yükselttiğini göstermişler. Yani kişi ağrıyı daha kolay hissedemez hale geliyor. Yine 2013 yılında yapılan çalışmalarda o migrenli olan kadınlarda da baş ağrısı azaltılmış. Peki bilimsel olarak orgazm ağrıyı nasıl azaltıyor? Birinci sistem endojen opioid üzerinden. Yani Morfin benzeri maddeler beyinde salgılanıyor. Klasik deneylerde genital öz uyarım dediğimiz özellikle mastürbasyon deneyiminde kadınların ağrı eşiğinin belirgin olarak yükseldiği görülmüş. Örneğin Whipple ve arkadaşlarının çalışmalarında ağrıyı algılama, tolerans eşikleri anlamlı derecede artıyor. Yani kişiler artık ağrıyı algılamaz hale geliyorlar. Sonraki orgazma dek de sürdürülmüş uyarıda ağrı toleransını çok daha kolay tolere edebildikleri gösterilmiş. Ve mekanizma endojen opioid dediğimiz mu opioid sisteminin devreye çıkmasıyla ön plana geliyor. Beyinde salgılanan morfin benzeri hormonlar nedeniyle. Bir nevi bedenin kendi morfini, ağrı düzenleme üzerindeki çalışmalar işte mu opioid sisteminin orgazm sırasında aktif olduğunu gösteriyor. Endojen opioidler aracılığıyla ağrıyı kesiyor ve çalışmalarda bu artık gösterilmiş durumda. Bir diğer mekanizması oksitosin ile sağlıyor. O ağrıyı bu şekilde modüle ediyor, düzenliyor. Çünkü oksitosin bizim bildiğimiz madde sadece bağlanma hormonu ya, ama bağlanma hormonundan çok daha ötesi. Çünkü stres yanıtını yatıştırma, antiinflamatuar dediğimiz inflamasyonu azaltıcı etkileri, ağrı kesici etkileri de var. Sistematik derlemelerde, güncel çalışmalarda da oksitosinin ağrı deneyimini modüle ettiğini ve ağrıyı hafiflettiği gösterilmiş. Bunu çalışmalarda, güncel makalelerde bulabiliriz. Bir diğer orgazm nasıl bir etki ediyor? Vagus siniri üzerinden etki edebiliyor. Vagus üzerinden beyine direkt omuriliğe uğramadan vagal bir ileti var. İşte bazı kadınlarda genital uyarı beyne ulaşarak ağrının baskılanmasına bu şekilde katkıda bulunuyor. Bu yol özellikle hani bu omurilik yaralanması olan kişiler orgazm oluyorlar ya, işte onların orgazmının korunmasını bu şekilde sağlıyor. Ayrıca orgazmın merkezi analjezik devrelerini de, yani üstten aşağıya tık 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 bütün ağrı devrelerini de kapatıyor vagal sistem. Geldik orgazmın sihirli başka ne tür etkisi var? Evet, ağrıyı bu kadar modüle ediyor dedik. Başka bağışıklık sistemi üzerinden de etkisi var. Çünkü düzenli cinsel aktivite ve orgazm olma bağışıklık sistemini bireyde güçlendiriyor. Orgazm sonrası kanda immünoglobulin A dediğimiz bağışıklık yanıtı düzenleyen moleküller artıyor. Bunun artışı özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarına karşı koruma sağlıyor. Seksüel aktivite, orgazmın mukozal immüniteyi de arttırıcı etkisini çalışmalarda göstermiş. 2014 yılında Brennan'ın çalışmasında haftada bir ya da iki kez düzenli cinsel aktivite yaşayan bireylerde tükrük salgısında da immünoglobulin A seviyelerini anlamlı derecede yüksek bulmuşlar. Bu bulgular bize orgazmın enfeksiyonlara karşı da koruyucu olabileceğini bize göstermekte. Orgazmın başka ne tür etkisi var? Pelvik taban fonksiyonlarına iyi geliyor. Özellikle orgazm sırasında pelvik taban kasları ritmik olarak saniyede 0,8 saniye aralıklarla kasılıyor. Bu fizyolojik kasılmalar Doğal bir aslında Kegel egzersizi etkisi. Ne yapıyor? İdrar kaçırma riskini azaltıyor, vajinal kan dolaşımını arttırıyor, pelvik taban sağlığını güçlü hale getiriyor. 2010 yılında Brody ve Weiss, vajinal orgazm yaşayan kadınlarda pelvik taban fonksiyonlarının daha güçlü olduğunu göstermişler. Bir de böyle bir güzel cepte etkisi var. Altıncı etkisine psikolojik ve ilişkisel boyutta bir etki. Orgazm sonrası afterglow dediğimiz bir etki var. Çiftler 24-48 saat boyunca yakınlık ve mutluluk hali içine giriyorlar. Kadının özgüveni, beden algısı güçleniyor, çift bağ pekişiyor. Kadında özgüven ve beden algısı partner bağlılığını çalışmalar güçlendiğini göstermekte. Mus ve arkadaşları 2016 yılında 2 haftalık günlük kayıt almışlar. Orgazm sonrası da çiftlerde 48 saate kadar süren artmış bir ilişki doyumu saptamışlar. Seks yapıyorsunuz ve 48 saat boyunca partnerinizle daha yakın hissediyorsunuz. Orgazmla ilgili biraz da böyle sizin bana yönelttiğiniz sorulardan düzenlemek istiyorum. Her orgazm ağrıyı azaltır mı diye soruyorsunuz. Hayır tabii ki. Çalışmaların ortalaması ağrı eşiğini yükselttiğini anlamlı olarak gösterse de bireysel olarak tabii kadınlar arasında farklılıklar gösterebilir. Bazı kadınlarda özellikle orgazm tetikleyici olabilir. Özellikle bazı hastalıklarda, özellikle endometriozis, pelvik konjesyon sendromu, pelvik yapışıklık gibi durumlarda orgazm ağrıyı azaltmaz. Aslında o hastalığınız varsa cinsel ilişki sırasında ağrı duyabilirsiniz. Bu sizin için bir kırmızı bayrak olsun. Hekiminize başvurun. Bir diğer sizden gelen soru, menopozda işe yarar mı? Menopozda doku incelmesi, doku kanlanmasında ve nörohormonal yanıtta bazı değişiklikler oluyor. İşte bazen lokal östrojen tedavileri veriyoruz, bu şekilde destekliyoruz. Kişinin de orgazma rahatlatma etkisi bir şekilde belirgin şekilde hissediliyor. Orgazm olan kadınlarda pelvik taban sağlığı ve vajinal nemlilik, elastikiyet daha çok devam ettiği için menopozda da aslında orgazm vajinal kuruluk üzerinde olumlu etkileri var. Peki şimdi geldi soru. Biz bunu tek başından mı yapmalıyız diyorsunuz kadınlar? Yani mastürbasyon mu, partnerle mi yapalım? Her ikisini de yapabilirsiniz. Amaç zaten burada orgazmın o fizyolojik analjezi dediğimiz ağrı kesici mekanizmalarını güvenli ve yargısız bir alan içinde devreye sokabilmeniz. Eğer pelvik taban hassasiyetiniz varsa tek başınıza yapabilirsiniz ama yavaş yavaş başlamanızı tavsiye ediyorum. O zaman daha konforlu olabilir sizin için. Ve genel sağlık üzerine etkilerini de unutmayalım. Çünkü orgazm stresi azaltır, uykuyu kolaylaştırır. Düzenli orgazm olmanız kalp damar sağlığı üzerinize etkisi var. Kalp damar sağlığınızı korur. Uyku kalitenizi arttırır. Menopoz döneminde vajinanın elastisitesini koruması noktasında çalışmalar bize orgazmın destek olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak kadın orgazmı nörobiyolojik açıdan kompleks bir süreç. Ağrı modülasyonu dediğimiz ağrının düzenlenmesi ve algılanmasının azaltılması, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi, pelvik taban sağlığı üzerine olumlu etkileri var. Psikolojik ve ilişkisel boyutta çift bağını güçlendiriyor. Kadının yaşam kalitesine katkıda bulunuyor. Dolayısıyla cinsel sağlık, kadın sağlığının ayrılmaz bir parçası olarak ele almamız gerekiyor ve bu bağlamda düşünmemiz gerekiyor. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi kadın orgazmı yalnızca bir zevk anı değil. Aynı zamanda bedeni iyileştiren, ruhu besleyen, ilişkileri güçlendiren bir şifa kaynağı. Ve sevgili kadınlar, bedeniniz sadece acıları taşıyan bir hedef değil, şifayı da üreten bir sistem. Orgazm yalnızca bir haz anı değil, merkezi ağrı kesici devrelerini uyaran bir regülasyon sistemi, sinir kas döngüsünde bir gevşeme penceresi, zihni ve bedeni yeniden merkezleyen bir biyolojik yanıt. Deneyimlerinizi ve neyin işe yaradığını tespit edin. Bedeninize güvenin. Utanmayın, keşfedin. Gördüğünüz gibi kadın orgazmı yalnızca bir zevk anı değil, aynı zamanda bedeninizi de iyileştiriyor, ruhunuzu da besliyor, ilişkilerinizi de güçlendiren bir şifa kaynağı. Son olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu sevdiğiniz diğer kadınlarla paylaşın. Sevgiyle kalın.